İSKİ, Arnavutköy'de yapılan TOKİ konutlarını kaçak yapılaşma statüsüne alıp yıkılmalı dedi. Ancak belediye karara itiraz etti. Bölgenin daha önce alınan kararla su havzası statüsünden çıkarıldığı belirtildi. Şimdi hem İSKİ'nin kararını hem de bu karara itirazın gerekçelerini öğreneceğiz. Muhabir arkadaşımız Rasih Turanoğlu, Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candarlıoğlu ile birlikte bizi bekliyor. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
Evet, deprem tedirginliği süren İstanbul'da kentsel dönüşüm çalışmaları da ivedi şekilde devam ediyor. TOKİ riyasetindeki bu çalışmalar kapsamında Arnavutköy'de de çok sayıda konut inşa ediliyor. İşte bu inşa süreci devam ederken İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki İSKİ tarafından bir karar alındı ve Arnavutköy'deki yaklaşık yirmi beş bin TOKİ konutunu ilgilendiren bu karar da durdurma ve yıkma kararı alındı. Bu konutlar için bu karar tebliğ de edildi. Peki bu tebliğin e, altyapısı var mı? Bunu konuşacağız. Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bir yıkım kararı alındı İSKİ tarafından. Yaklaşık yirmi beş bin konutu ilgilendiren bir karar. E, bu kararın bir altyapısı var mı?
Kesinlikle e, asılsız ve yersiz bir karar. E, sebebi de şu, siyasi bir karar her şeyden önce. Çünkü e, şu içerisinde bulunduğumuz alan e, İSKİ'nin yetki alanlarında değil. Yani havza sınırlarında olmayan bir alandayız. Bu yıllar önce karara bağlanmış ve bunu İSKİ de İstanbul Büyükşehir Belediyesi de çok iyi biliyor. E, aldıkları bu karar tamamen siyasi. Burada e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, TOKİ'nin yaklaşık yirmi beş bin sosyal konutu var. Bu sosyal konut e, normal bir vatandaşımızın e, mülkiyetinde olan bir proje nasıl prosedür işliyorsa aynı prosedürler belediyemizce ve bakanlık tarafından, TOKİ tarafından burada da işletilmiştir. Ve e, tüm on sekizlik uygulamaları ve akabinde ruhsat çalışmaları, işlemleri hepsi belediyemiz tarafından e, takip edilmiştir. Belli bir sonuca gelmiştir. O yüzden bu kararın e, bir sonucu olmaz, asılsız bir karar, tamamen siyasi bir karardır.
Tabii vatandaşlar endişeli. Burada hak sahibi olan sonuçta vatandaşlar ve konutlarını beklerken böyle bir durdurma kararıyla tedirginlik yaşıyorlar. Onlara, vatandaşlara müsterih olsunlar diyebilir miyiz?
Tabii ki ben şöyle özetleyeyim. Ee, sadece şu üzerinde bulunduğumuz yaklaşık yirmi beş bin sosyal konut için değil, ilçemizde yapılan Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bünyesinde e, birçok konut projesinde on beş bine yakın konut projemiz var. Dursunköy Baklalı'da. Burada dahil bizim şantiye suyumuzu, bitirdiğimiz binalarımızın su bağlantılarını, kanalizasyon işlerini hiçbirini yapmadılar ve e, bu anlamda aynı e, direnci orada da kendilerinde gördük. Bugün de burası için yapıyorlar. Bunlar hiç önemli değil.
Ee, Sayın Bakanımızın açıklamalarında olduğu gibi biz projelerimize devam ediyoruz. Şantiyemiz burası, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hak sahiplerine inşallah belirtilen süreçte bunlar teslim edilecek ve her şeyden önemlisi kentsel dönüşüme, İstanbul'a e, nefes aldıracak, hayat verecek bir yerdeyiz şu anda. Vicdanen de bu projelerin e, devam etmesi, e, sıklıkla devam etmesi bizim isteğimiz, arzumuz. E, vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz şudur: TOKİ'miz bu zamana kadar teslim ettiği binlerce konutun yanında inşallah Arnavutköy'ümüzde de bu konutları teslim edecektir.
Buradaki proje tamamen vatandaşların faydasına, yararına olan bir proje. Hele ki deprem ötesinde bu tedirginlik varken vatandaşların bekleyişleri bu projeye yönelik daha da arttı. Tam da böyle bir süreçte böyle bir karar siyasi olarak mı yorumluyorsunuz?
Kesinlikle öyle yorumluyorum. Ben şöyle özetleyeyim sizlere. İşte deprem olduğu anda biliyorsunuz biz İstanbul'un kuzeyinde, batısında, kuzeybatısında olan bir ilçeyiz. Yaklaşık beş yüz kilometre kare bir yüz ölçümü var. Biz İstanbul'da herhangi bir afette, Allah göstermesin, İstanbul'un çıkış kapısı olarak burayı belirliyoruz. Çünkü rezerv alanların olduğu bir alandayız. Bizim altı yüz bin acil binayı, bağımsız bölümü dönüştürmemiz geliyor. Riskli binayı dönüştürmemiz gerekiyor. Ve bu dönüşümü de işte bizim gibi ilçelerimizde öncülük yaparak biz de Arnavutköy Belediyesi olarak yerel belediyeler, vatandaşlarımız başta, tabii ki kurum ve kuruluşlarımız, yani İ B B keşke destek olsa, Bakanlığımız, TOKİ, e, topyekün bir seferberlik halinde bu işin çözülmesi gerekiyor. Çünkü deprem e, kapımızda, depremle yaşamayı e, bilmemiz lazım. E, deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür. İşte aldığımız tedbir de budur bizim.
Tabii bu depremden sonra vatandaşların tedirginlikleri arttı ve bu TOKİ konutların, toplu konutların önemi daha da iyi anlaşıldı. Buradaki projede İstanbul'a bir nefes mi aldıracak bu manada?
Kesinlikle e, efendim, bizim komşu ilçemiz Başakşehir'den Arnavutköy'e e, girişimiz yaklaşık on dakika mesafede, yedi sekiz dakika mesafede sürer. Deprem olduğu gün iki buçuk saatte vatandaşlarımız Başakşehir'den, e, sınırdan Arnavutköy'ümüze giriş yapamadılar. Sebebi de şu, e, civar e, çevredeki tüm ilçelerin aslında e, depremde kaçış noktası burası oldu. Ve e, bu anlamda e, biz burada üreteceğimiz millet bahçeleriyle, sosyal konutlarımızla vatandaşımıza İstanbul'u biraz daha yaşanılabilir bir hale getirmek için e, bu alanlarımızda e, bu projeleri takip edip devam etmemiz gerekiyor. E, bu anlamda bize destek veren, başta bu vizyonu çizen kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, e, kıymetli Bakanımız Murat Kurum ve tüm kurumlarımız, bizle birlikte hareket eden tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah depremsiz, afetsiz günler diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu konumuzdu değerli izleyiciler ve İSKİ'nin Arnavutköy'de yaklaşık yirmi beş bin konutu ilgilendiren durdurma ve yıkım kararına ilişkin açıklamalar yaptı. Bu kararın siyasi bir karar olduğunu ve inşaatın devam ettiğini dile getirdi diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Altı